Evet arkadaşlar. Gökhan abiyle ve Gökhan kardeşimle beraber bugün ördek avındayız. Kardan dolayı aracımız maalesef çıkmadı. O yüzden bayağı uzak mesafede bıraktık aracı. Ve ördek avlayacağımız yere doğru ilerlemeye çalışıyoruz. Çok güzel tavşan oynakları var. Aha, önümde bir tane. Dur bakayım. Yok, tavşan değil. Arkada güzel tavşan oynakları vardı ama tabi sezon kapandı. O sebeple bakmadık bile. Bugün ördek domuz avı yapacağız. Umarım güzel görüntüler çekeriz. Rastgele arkadaşlar. Bak domuzların bir tanesinin geçişi yok daha. Şuraya kadar bak. Ulan tahtalara sürü gitti. İndi indi. Şey yap şey yap. Oraya indi oraya. İndi. Geliyor geliyor. İki tane var ama fişek ya. Atıyorum. Aa, niye atmadık ki? Abi ben de seni bekliyorum uygun anı. Dur dur, geliyor geliyor. Eğil eğil eğil. Eğil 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 eğil. Eğil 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 eğil. Geliyor, eğil eğil. Eğil eğil eğil. Heh, geliyor.
Bir tane zor vurduk ya. Gökhan tahtalı sürüsüne denk geldik. Evet. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Çok iri be. Ya ben şuradan her zaman kaldırıyorum sürü tek. Buradan ve ikinciden. İki tane yer var burada. Oraya ineceğiz. Ha öyle yapalım. Ya! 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 Ha! Ya! Hay! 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 Ya! Hay hay hay! Şşş! Gökhan sürü kalktı. Gökhan sürü kalktı. Sağa doğru gidiyor.
Nereye gidiyor?
Sağa doğru. Dur bakayım. Anlamaya çalışıyorum. Dur. Mandıraya doğru gidecekler sanırım. Mandıraya doğru gidiyor. Mandıraya. Mandıraya doğru. Bir de tek gidiyor, tek. Tabandan gidiyor, bir de tek gidiyor. Önümden tek gitti ya, onu kaçırdım. Atabilirdim de atmadım. Tabandan gidiyor sürü. Tek tek sana inebilir bak. Teke dikkat. Bir tane de tek geliyor.
Teke atabilirdim de atmadım. Sürüyü kaçıracağız diye.
Öldüm koşmaktan. Öldüm. Öldüm. Oh. Gökhan alçaktan tavşan vurduğumuz yere doğru gidiyorlar. Koy dere yarının içinde. Evet evet, bir tek bir çok kalabalık sürü. Gidin belki çıkar oraya, gidin. Evin oralarda durun. O meşelerin oralarda. Ha? Sürü karşıdan dağın soluna doğru girdi şöyle. Ya ne sürü Gökhan ya. Bir baktım yan şekilde suya doğru gidiyorlar.
Peki
Ya önümde ama sürü alt tarafta. Teki önüme kattım, sürüyü altıma kattım, kovalıyorum. İkisini bir yere getirdim. 4 yer falan açtım. Gittim bittim yani. Tek karşıma çıktı duruyor. Attım şöyle yaptı. Devam etti. Lan sürü bir çıktı oradan, bir mermi daha koydum o ara.
yatmış ya oraya.
Ya yaka yakaya işte şundan falan uzak.
Durmuşlar.
Yok sürü gidiyor çok fena. Giderken attım. Bir iki kurşun yere vurdu. Bir tanesi vurduysa vurdu.
O iz ne?
Bak tamam onlar benziyor ama az onlar. <clears throat> Bak aşağıdan da geçmiş bak. Alt taraf. Bu olabilir işte, bunlar geçmiş işte. Vallahi benim gördüğüm çok kalabalıktı Gökhan.
Herhalde
Yine bunlar herhalde göt göte takılmışlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Allah
Şuradan da geçen var herhalde aşağıda. Burada yok. Kan yoğun değil zaten. He.
gördün mü?
Ta burayı bulmuşlar. Bunun kanı iyi yerden vurulmamış bu pezevenk. Baya bak buralara da atmış, görüyor musun?
Damla diyor.
Damladı ya. Evet arkadaşlar, yaraladık ama vuramadık maalesef, düşüremedik. Bu sürü.
Ben
Kim attı bunu? Benden gelen mi?
bademin içinden geçti.
Nasıl düşmedi ya? Hayret ya. Şu olabilir şu.
Ha kan var.
Çok ya.
Kan var.
Kan var kan.
Ya 10-15 kadar var yine bu.
Hocam bu nereden beri kan saçıyor?
He. Ha? Aha buraya da saçmış bak. Ön ayağında olabilir. Şöyle yaptı çünkü bir. Atınca. Bak buraya da saçmış, görüyor musun? Daha yola düşmediler değil mi? Aynı izlerinden geri geldi domuzlar, ben size söyleyeyim. Allah şu kadar yakın. Yok abi artık. Tin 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 gidiyorlar lan. Başta koşacaktım ben, yetişirdim bu domuzlara. Bu domuzlara ben yetişirdim. Hata ettim. Çünkü yol sola doğru gidiyor. Ta yola bile varmadı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet. Demin koştuğum yeri bir göreydin sen. Direkt geri gidiyor. Aklıma da gel. Aklıma da geldi geri gelecek. Hep baka baka geldiydim bu ana kadar.